Dışarıdayız.
Konuş.
Bugün sahur yapacağız.
Ho.
Ben yer biliyorum. Öyle bir çorbacı yok bak. Senin öyle bir çorbacı.
Heh. Beni yemek, beni doyurmak zorundasın oğlum.
Bak mekan.
Oğlum bunda flaşı nasıl açıyoruz?
Şey.
Flaşı ne? Açıklama yap.
Evet. İçeri girdik. Ve içeriden malzemeler aldık. Ve kadın demesin mi? Çekim yapmak yasak.
Şeyde.
Geri bıraktık. Boykot. Çek. Bak yol boş. Instagram'lık bir tane.
Benim semt benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum.
Heh.
Ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Ekmek alacağız.
Tamam mı? Şu aşağıdan.
Adamı çekme, adamı çekme.
Adamı çekeceğim amına. Şu aşağıdan başladık yürümeye.
Geldik, geldik. Hemen bak şurayı görüyor musun şu arabayı?
Geldik geldik diye.
Senin götüne.
Ahmet.
Döndük öyle. Gel takip et.
Ahmet.
A few moments later.
Ben evden çıktım ben saat yirmi üç kırk falandı. Saate bakayım. Bak saate bak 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 bak. Bak kaç saattir yürüyorum. Ah.
Kardeşim negatif yorum yapmaya bırakacak mısın?
Ama yürüdüğümüz yol on kilometre oldu amına koyayım senin ben.
Hemen
Eve geldik şimdi. Ortaya karışık bir şeyler aldık, onu yiyeceğiz. Absürt ama böyle ne oldu belli değil. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Şöyle kraliyet deviyle çıkalım arkadan.
üşüyorum.
E, arkadaşlar bu arada nihai şampiyona neden hani erken kasmıyorsun gibi
Amına Ahmet, bu niye dört pide izliyorsun amına koyayım? Bu ne amına koyayım?
e, ben çok story falan da attım, hatta vlog da çektim. Bursa gezisi yaptım. Bir de İstanbul gezisi yaptım böyle.
İnternet çekmiyor.
Bak bu gece, geceye özel bu. Bu bu. Bir de şu. Ahmet. Kapatayım ben korkuyorum biliyor musun?
Lan bebek arabası. <laughs>
Oğlum ters çevireyim amına koyayım da. Korkuyorum ben. Bak. Ay yatağa bak. Bak bak bak.
Allah. Oh vallahi. Ama bak bak keyfe bak keyfe. Bak bak böyle böyle.
Bir evi bir gezdir, bir teaser al istersen.
Dabbe'nin evi gibi amına koyayım. Korkuyorum evde ya. Abi. Burada biri var mı?
Ghost gibi kal, düşmanım yok, bitiyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok komplike yap.
Şimdi siz antrenmana ha? Şimdi hemen yemek yerken sonra antrenmana girdiğiniz zaman şimdi vücut sadece sindirimle uğraşır. O yüzden bana ha? Abone olun kardeşim, yapmayın, benim filmlerimi almayın. Bak şimdi bak şimdi. Asıl önemli yeri göstereceğim. Oh, oğlum bu ne? Oo bak, en sevdiğim yer mutfak. Beni şöyle çek bana şurada şöyle. Oğlum yatacaksın da pis. Kopardım. Şöyle koparayım.
Bu
Kopardım şöyle. Nova Prospect'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Amacım tutmak değil, zarar vermek değil.
Çalıp çırp hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz.
Videoyu sonuna kadar izleyip bizim göremediğimiz, kaçırdığımız detayları yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Kızın yolu.
Başını yiyeceğim ben. Anahtar havadan asılı duruyor. Ivır zıvır. Çöp.
sıfır T L.
Sıfır T L. Ben burayı bir hesaplamışım. Oo bot.
Orijinal mi arkadaşlar?
Darkwood diyor. Güzel güzel.
Kaç para eder bunun fiyatı?
Aa, otuz dolar bu.
otuz dolar.
Bunu da demin görmüştünüz. Videonun tam değil görmüşsünüzdür. Güzel bir bisiklet. on dolar.
on dolar da bu.
Giysi çöp. Burada bir çizme daha var. beş dolar.
Fiyat. beş dolar da buradan.
Bu bizim arkadaşlar.
Hamak.
Bu hamak değil amına koyayım bu.
Hamak.
O otuz dolar şu.
otuz dolar da bu.
Wow, burada yeni bir kaykayımız var.
Oo, orijinal kaykay.
Arka tarafı temiz. Bu en az elli dolar eder. Bunu da koyalım. Ahmet kardeşim kameraman
Ben.
ee, üstte fiyatları toplarsın.
Tabii.
Eksik kazdı. Peşe bunu çöpe atarsak paramızı alacağız. Ayakkabı. otuz dolar da burası.
Kaç? otuz dolar burası.
Bak. One billion dolar.
Neler söylüyor neler.
Hmm. Araba lastiği. Dört tanesini iki yüz dolar diyelim.
iki yüz dolar da buraya yazdık.
Sandalye. Güzel. Güzel güzel. Oo, bir tane daha var. Tanesi de yirmi dolar, kırk dolar diyelim.
kırk dolar da buraya geldi.
Hı.
YouTube Premium ile reklam.
<laughs> İşte buna pahalı. Şimşek yok yenile cisim.
Bu kötü, bu çöp. Bu bir milyon dolar ediyorsa bu. Başını yiyeceksin de. Battık amına koyayım. bin dolar etmedi ki burası. Evet. Oo, bu ne? Oğlum bu ne amına koyayım?
Alyans seti.
Başını yiyeceksin kadar.
Yeter be kardeşim.
Amına koyayım, Hazreti Adam'dan Nihat Hatipoğlu'nun kıyafet. Kıyafet böyle.
Kıyafet mi?
Ha.
Bakayım.
Giyerim ben bunu.
Giysene şimdi.
Giyeceğim. Başka bir şey var mı başka kıyafet? Bu ne oğlum? Evin pisliği halis mi bu? Giymek zorunda mıyım lan? Üstümü giymeyeyim bari.
Giy giy onu da giy. Oğlum altına giydin üstüne giy.
Oğlum adam belki bunu balıktan buldu, çaput diye kullanıyor amına. Amına koyayım.
Of. Geri git az, ışık ışığı almıyor. Heh. Geri oy.
Küf kokuyor ya. Uy, amına sikeyim seni. Lan değil. Değil. Oğlum bu yanık kilotlu çorap kokuyor amına koyayım. Tam kapatamam.